Kocaeli'de ilk ders zili Leyla Atakan İlkokulu'nda çaldı. Kocaeli Valiliği tarafından düzenlenen programa katılan AK Parti Kocaeli Milletvekili Mehmet Akif Yılmaz, TV41 kameralarına özel açıklamalarda bulundu. Vekil Yılmaz, yeni eğitim öğretim yılının hayırlara vesile olmasını diledi.
Evet, Bismillah diyoruz. Yeni 2024-2025 eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Milyonlarca öğrencimiz bugün 3 aylık bir aradan sonra, dinlenmeden sonra inşallah zinde bir şekilde okullarında öğretmenleriyle buluşacak. Öğretmenlerimiz de gerekli hazırlıkları yaptılar okullarımız. İnşallah verimli bir eğitim öğretim yılı başlayacak. Ben buradan öğretmenlerimize hasreten başarılar diliyorum. Onlar çok büyük bir görev ifa ediyorlar. İnşallah bu görevin de hakkını verecek performansı ortaya koyacaklar. Çocuklarımızı hem zihnen hem kalben hem akademik olarak hem ahlaki yönüyle tam donanımlı yetiştirme adına büyük çaba sarf edecekler. Tabii sadece öğretmenler değil bu işin sorumlusu. Veliler olarak hepimiz bizler de öğretmenlerimize destek olacağız. Okullarımıza sahip çıkacağız hep birlikte. Okullarımızı yalnız bırakmayacağız. Onların her an okul, öğrenci, veli ve öğretmen el ele vererek inşallah verimli, geleceğimiz açısından da başarılı inşallah bir eğitim öğretim yılını geçireceğiz, ümit ediyoruz. Bu ümit ve inşallah mutlulukla da bugün öğrencilerimizle birlikteyiz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, bir hafta öne alındı. Bu takvimler bazen değişebiliyor. Arada fasılalar da var, dinlenme dönemleri de. İnşallah gerekli dinlenmeyi yaptı öğrencilerimiz. Hızlı bir şekilde çalışma temposu başarıları artacak.